Hudutsuz Sevda bence bu sezonun en güzel bölümlerinden birini geride bıraktı. Bölüm her ne kadar drama yüklü olsa da finalde Leyla'yı kaybetmenin etkisiyle Cengiz'e silah çeken Yavuz kendine yakışır bir şekilde diziye veda etti. Böylelikle iki sevilen karakter yani Leyla ve Yavuz diziye veda etmiş oldu. Peki bundan sonra neler olacak? Cengiz öldü mü? Fikret ve Gürcü Kemal arasında savaş mı başlıyor? İskender'in anlattığı sistem konusu nedir? Sıradaki diziden ayrılacak kişi kim? Hepsi hakkında konuşacağız. Analize başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Yavuz ve Leyla'nın ölümüyle Hudutsuz Sevda'da yeni bir dönem başlıyor. Leyla ve Yavuz'un ölümüyle beraber en derin kaybı yaşayan Fikret, bu ölümlere sebep olanlara karşı savaş açacak. Tabii ki bu savaşı açarken de bir karar vermesi gerekecek. Aşk mı, intikam mı? Fikret tabii ki intikamı seçecek ve Esma'yı evine babasının yanına gönderecek. Çünkü Leyla'nın kanı Gürcü Kemal'in eline de bulaştı. Artık Fikret ve Gürcü Kemal arasında kan var. Hem de kardeş kanı. Aralarında bu kan varken Fikret ile Esma'nın mutlu olması mümkün değil. Bölümün en çok merak edilen olaylarından bir tanesi de Cengiz'in ölüp ölmediği. Cengiz ölmedi arkadaşlar. Muhtemelen elli sekizinci bölümde hastanede tedavi altında olacak. Yani Cengiz yaşayacak. Tabii İskender onu hastanede öldürmezse. Biraz da İskender'in bahsettiği sistem konusuna gelelim. İskender söylediğim gibi Kaan'ın ölümünden sonra Halil İbrahim'e düşman olmadı. Kaan'ı ölüme sürükleyen Turgut ve Cengiz'den intikam almak istiyor. Ancak bunu kendi yaptığı takdirde bağlı bulundukları sistem tarafından kendisinin ve Ferhat'ın yok edileceğini düşünüyor. İskender bu yüzden Turgut ve Cengiz'i Halo'ya bitirtecek. Böylelikle sistemin hedefinde İskender değil Halo olacak. Yani İskender bunu babasının hayrına yapmıyor. Halo'yu intikam almak için maşa gibi kullanmak istiyor. Ama aynı zamanda bu durumda Halo ve binbaşının işine geliyor. Yani Halo İskender'le işbirliğine devam edecek. Önce Cengiz'le Turgut'u yok edecek ve sonra da sistemle mücadele edecek. Eğer Cengiz ve Turgut sezon sonundan önce ölürse, yani önümüzdeki bir iki bölüm içinde ölürse bu sistem konusuyla ilgili diziye konuk oyuncular katılabilir. Yani yeni düşmanlar gelebilir. Ama açıkçası ben bu sistem konusunun bu sezon içinde tam olarak aydınlanacağını zannetmiyorum. Bu sistem konusu ve sistemin üyeleri, yani sistemin görünmeyenleri gelecek sezona sarkabilir. Gelelim artık hepinizin bıktık artık dediğiniz, bu kız diziden çıksın artık dediğiniz Didem konusuna. Ben artık Didem için geri sayımın başladığını düşünüyorum. Özellikle Zeynep'in yüzüğünü parmağına taktırdığında bunu düşündüm. Didem Zeynep'in yüzüğünü parmağına taktırmasıyla ölümüne doğru geri sayımı bence başlatmış oldu. Hatırlarsanız Kaan'da da benzer bir durum olmuştu. Kaan da Didem'le evlendiğinde ölümü için geri sayım başlamış oldu. Bence burada da Didem Zeynep'in yüzüğünü parmağına taktırmasıyla kendi ölümünün geri sayımını başlatmış oldu. Bana Didem'in öleceğini düşündüren sebeplerden bir tanesi de Halil İbrahim'e Didem üzerinden büyük bir drama çıkacağı. Yani Halil İbrahim düşmanlarının saldırısı sonucunda sevmediği Didem'i ama sevdiği çocuğunu yani oğlunu kaybedecek. Ve buradan büyük bir drama çıkacak. Peki bütün bunlar olup biterken Halzey ne olacak? Ona da bir değinip videoyu bitireceğim dostlar. Halil İbrahim ile Zeynep bütün sözlere ve bütün imkansızlıklara rağmen birbirlerinden uzak duramayacaklar. Bunu fark eden Didem de kudurmaya devam edecek tabi. Yani Halil İbrahim ile Zeynep tam anlamıyla ayrılamayacaklar. Yasak aşk yaşamaya devam edecekler. Zaten Halil İbrahim ile Zeynep'in bu sezonki olayı hep bu oldu. Sürekli bir şekilde gizli saklı yasak aşk yaşadılar. Muhtemelen Didem ölene kadar da bu böyle devam edecek. Dizide sezon sonuna doğru kayıplar devam edecek. Özellikle düşman safında yeni kayıpların yaşanacağını düşünüyorum. Düşman safındaki ilk kayıp İdris olabilir. Gürcü Kemal tarafında da Cemal veya Celal diziye veda edebilir. Evet dostlar, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de anlattığım konulardaki düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Unutmayın ki canlı yayınlarda videolarda konuştuklarımdan daha fazlasını birlikte konuşuyoruz. O yüzden hem canlı yayınları kaçırmamak için hem de yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın.